Merhaba arkadaşlar, bu videoda ilmek kaydırmayı göstereceğim. Hadi başlayalım. Sihirli halkamızla başlıyoruz. Halkamızın içine altı tane sık iğne yapalım. Halkamızı sıkıştıralım. Burada ilmek belirleyici takmıyoruz. Sıramız belli oluyor. Birinci ilmeğimize batıyoruz. İpimizi tığımıza doluyoruz. İki ilmeğin içinden de geçiyoruz ip almadan. Bu şekilde ilmek kaydırmış oluyoruz. Ve her zaman bir üst sıraya geçmek için bir zincir çekiyoruz. Şimdi devam ederken battığımıza batmamız gerekiyor tekrar. Bir önündekine batarsak eksik oluyor. Tekrar battığımız ilmeğe batıyoruz. İpi doluyoruz. Bu sefer sık iğne yapıyoruz. Ben bu sırada artırma yapacağım. Sıra sonuna kadar örüyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Şimdi çektiğimiz zincire değil, bir başladığımız ilk zincire sık iğnemize batacağız. Bu çektiğimiz zincire değil, buraya batarsak biz bir tane artırmış oluyoruz. Onun önündeki sık iğnemize batıyoruz. İpimizi doluyoruz.
İki ilmeğimizden de birden geçiyoruz. Yine birleştirmiş oluyoruz. Bunda e, yer imleci kullanmamıza gerek yok. Çünkü bir üst sıraya çıktığımızda bir kendini belli ediyor sıralar. Her defasında bir üst sıraya çıkarken bir zincir çekiyoruz. Aynı şekilde örmeye devam ederken tekrar battığımız ilmeğe tekrar batıyoruz. Onu atlamıyoruz. Battığımız ilmeğe tekrar batıyoruz. Sıramıza o şekilde devam ediyoruz. Evet, sıramızın sonuna geldik yine. Çektiğimiz zincire değil, yine bir önündeki ilmeğe batacağız. Batıyoruz. İpimizi doluyoruz. İki ilmekten de geçiriyoruz. İlmek kaydırma yapmış oluyoruz. Bir üst sıraya geçmek için tekrar bir zincir çekiyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz örgümüze. Eğer örgümüzü sık iğne şeklinde değil de trabzan şeklinde yapıyorsak, tekli trabzanda yine sık iğnede yaptığımız gibi tek zincir çekiyoruz üst sıraya geçmek için. Eğer çiftli trabzan yapıyorsak iki zincir çekiyoruz. Eğer üçlü trabzan yapıyorsak üç zincir çekip o şekilde devam ediyoruz trabzan şeklinde örmeye. Ben size sık iğne şeklinde örmeyi gösterdim. Dediğim gibi tekli trabzanda da aynı sık iğne gibi bir üst sıraya geçerken bir zincir çekiyorsunuz. İkili trabzanda iki zincir, üçlü trabzanda üç zincir çekerek bu şekilde örebilirsiniz. İlmek kaydırma şekliyle örebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup yeni videolar için bildirimleri açmayı unutmayın.